Tuşlu telefon kullanmayı tercih eden herkesi ekran başına davet ediyorum. Kullanımı kolay olsun, tuşları büyük olsun, sağlam olsun, yere düştüğünde parçalanmayan bir telefonum olsun diyorsanız işte size %100 Türk malı bir cep telefonu. Orijinal Türk markası olan Day Mobile'dan tuşlu cep telefonu. Çift sim teknolojisi, 8 GB'a kadar hafıza kartı desteği, %100 Türk malı bir telefon gönderiyoruz. Hem de 99 liraya. Tuşlu telefon sevenler ekran başına. Sevgili izleyicilerimiz, telefonumuza o kadar güveniyoruz ki sadece yere düştüğünde kırılmayan değil, aynı zamanda iade garantili bir telefon sunuyoruz size. 14 gün boyunca kullanın, memnun kalmazsanız iade edin, parasını bir hafta içerisinde banka hesabınıza yatıralım. İşte kampanya bu. Çift sim kartlı tuşlu telefon istiyorum. Radyosu olsun, MP3 özelliği olsun, kaliteli olsun, rahat arama yapabileyim, rahat konuşayım diyenler. İşte size %100 Türk malı bir telefon. Şu anda bu ekrana özel fiyatıyla sadece 99 lira ve size geliyor. Day Mobile tuşlu cep telefonuna %67 indirimle sahip olabilmek için hemen ekrandaki telefon numarasını arayın, çağrı bırakın efendim. Çağrı merkezimizdeki arkadaşlarımız sizi en kısa sürede arayacak ve siparişinizi alacaklar. Evet, çağrı bırakın, biz sizi arayalım. 2.2 inç TFT renkli ekranlı, FM radyolu, kameralı, Bluetooth özellikli, hafıza kartı desteği özellikli. Sadece ve sadece 99 lira ve size geliyor. Evet, yetişen alıyor, çağrı bırakan alıyor. Hattı düşüremedim, alamadım, stoklarda bitmiş dememek için hemen ekrandaki telefon numarasını arayın, çağrı bırakın, call center'daki müşteri temsilcilerimiz sizi arasın. Güvenle kullanın, aman kırılır, çizilir diye endişe etmeyin. Hemen sahip olmak için ekrandaki telefon numarasını arayın, çağrı bırakın. Sakın geç kalmayın. Tereddüt ederek bu kaliteli metal kasa tuşlu telefona sahip olmaktan mahrum kalmayın efendim. 94 gram ağırlığındaki metal kasa tuşlu telefonun sağlamlığının yanına bir de 14 gün boyunca kullanma ve memnun kalmazsanız iade etme garantisi veriyoruz.
Day Mobile.